Selam arkadaşlar. Bugün iftarımızın 3. günü. Orucumuzun 3. günü. İftar yemeği hazırlıyorum. Bugün patates dolma yapacağım. Yani patates karnıyarığı gibi düşünebilirsiniz. Patatesi bu şekilde büyüklerinden seçtim. Şöyle ortadan ikiye kesip içlerini oyup içine kıyma, tavuk kıyması olur. Ben tavuk kıyması kullanacağım. Çünkü biz pek dana kıyması sevmiyoruz. Yani ben sevmiyorum <laughs> daha doğrusu. Kendi istediğim gibi yapıyorum genelde yemekleri. O yüzden şimdi bunları soyup sonra kızartacağım. Çok hafif. Aynı patlıcanda uyguladığımız aşamalar gibi. Sonra iç harcını hazırlayıp dolduracağım. Daha sonrasında da yanına pilav ve yanına salata mı yaparım daha karar vermedim. Karar verdikçe size çekerim bu şekilde. Ortadan ikiye kestim. Şimdi bunu böyle bir soyacak vardı bizde. Ben onunla yapıyorum ama tahta kaşık değil, tatlı kaşığıyla da yapabilirsiniz. Normal bıçakla da alabilirsiniz. Şu şekilde şöyle çıkartıyorum. İçini komple oyuyorum. Bu oyduğum yani için patatesleri ya haşlıyorum arkadaşlar ya da geçen karnabaharda yaptığım gibi sote şeklinde yapıyorum. Yani normal kavuruyorum. Ya da haşlayıp ezip gözlemenin içine kullanıyorum. Böyle. Şu şekilde. Şimdi ben hepsini yapayım. Daha sonra aşamaya geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, iç harcına geçiyorum. Siz dana kıyması da kullanabilirsiniz. Tavuk, et, tavuk kıyması. Ben tavuk kıyması kullanacağım. Evet arkadaşlar, oldu bu şekilde. Şimdi içine soğanımı, biberimi ekleyeceğim. Ben domates sosu da ekliyorum. Siz domates de doğrayabilirsiniz. Evet. Çok küçük bir biber doğradım. Şimdi soğanımı ilave ediyorum. Baharat olarak da tuz, karabiber, pul biber ekleyeceğim. Kırmızı toz biber, daha sonra kimyon. Hepsini birer tatlı kaşığına, yarım tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tuz ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Burada da şimdi o içine oyduğum patatesleri kızartacağım. Yağın altını açtım. Şu an ısınıyor. Kimyon ekleyeceğim. Şöyle şöyle ekliyorum ben. Pul biber eklemekten vazgeçtim şu an. İçine doğradığım biber herhalde acı. Şöyle kırmızı toz biber ekliyorum. Evet. Karıştıracağım.
Soğanların güzelce kavrulduğunda domates sosunu ekleyeceğim. Bu arada patatesleri çok kızartmıyorum. Çok hafif kızartıyorum. Zaten fırına göndereceğim için fırında da pişiyor arkadaşlar. Bu şekilde işimiz hazır. Şimdi şu şekilde hazırladığım patatesleri bunun içine ekleyeceğim. Şu şekilde. Biz 4 kişi olduğumuz için kişi başı bir patates olarak düşündüm. Ortadan ikiye kesince zaten iki ayrı patates oluyor. Arkadaşlar yarım bir domates sosum vardı. Bundan ekleyeceğim içine. Tabii açabilirsem. Çok eklemiyorum. Gördüğünüz gibi şu kadar kaldı. Hemen hemen yarısını ekledim. Şimdi bunu güzelce karıştırıyorum. Görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, patatesle ikisini yer değiştirdim. Şu şekilde bir salça ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı. Daha sonrasında içim hazır olmuş olacak. Bunlar da kızarınca ikisini birleştireceğim. Dakikada şöyle yumuşadığı zaman alabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yanına da pilav yapacağım. Bir de domates çorbası yapacağım. O da zaten hazır olduğu için orayı göstermesem de olur diye düşünüyorum. O zaman şimdi pilavın yapımına geçelim. Arkadaşlar şöyle güzelce kavruldu. Şimdi içine 3 bardak yıkadığım pirinci ekliyorum. Ben ıslatmıyorum. Daha önce hiç öyle yapmadım. Şu şekilde. Tuz ilave ediyorum. Ve yarım tavuk bulyon ilave edeceğim. Siz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Güzelce kavrulduktan sonra da kaynatmış olduğum suyunu ilave edeceğim. Bu şekilde ezdim. Ben 1'e 2 ölçüsünü kullanıyorum. Yani 3 bardak pirinç olduğu için 6 bardak, 6,5 bardak su koyacağım. O buçuk da içindeki şehriyeler için böyle çok daha güzel oluyor. Şu şekilde olana kadar kavuruyorsunuz. Şöyle tane tane dökülene kadar. Yani saydam bir renk alana kadar pirinci kavuruyoruz. Daha sonrasında da suyunu ekleyeceğim şimdi. Ben suyunu daha önce ölçmüştüm. Dediğim gibi 6,5 su bardağı kullanıyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi altını kısıp 15 dakikada hazır olur. Altını kısıp kısık ateşte 15 dakikada pişecektir. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde suyunu da hazırladım. Suyunda sıcak su, salça, tuz var. Bir de karabiber. Bu şekilde. Şimdi 220 derecede fırında pişirmeye göndereceğim. Piştikten 25-30 dakika sonra böyle çıkartmaya yakın çabuk pişecektir zaten. Hem patatesini kızarttığımız için hem içini pişirdiğimiz için. Üzerine peynir rendeleyeceğim, kaşar. Siz bunun üstüne istiyorsanız domates, biber de koyabilirsiniz. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, bu şekilde pilavım hazır oldu. Kapağını örtüp iftar saatine kadar dinlendireceğim. Bir taraftan da yanına havuç tarator yapıyorum. Şu an gördüğünüz gibi havuçları rendeledim. Ben 3 adet orta boy havuç kullandım. Daha sonrasında 1 yemek kaşığına yakın sıvı yağ ve tuzla kavuruyorum. 5-10 dakika kavuruyorum. Biz biraz çiğli seviyoruz. Daha sonrasında soğumaya bırakın. Soğuduktan sonra yoğurt, mayonez ve sarımsakla birleştirebilirsiniz. İstediğiniz miktarda. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domates çorbamız da hazır. Evet arkadaşlar, iftar soframız hazır. Bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki iftar menüsünde görüşmek üzere. O zaman hayırlı iftarlar.